Merhaba, astrolojik yeni yıl her burcu nasıl etkiliyor? Astrolojik yeni yıl her burcun kendine has özelliklerini ve enerjisini etkileyerek farklı alanlarda yenilik ve büyüme fırsatları sunacaktır. Güneşin Koç burcuna geçişiyle başlayan bu dönemde her burcun hayatında farklı temalar ön plana çıkabilir. İşte 12 burç üzerindeki etkiler şu şekilde olacak. Sevgili Koç burçları, bu Koç burcu için bir yenilenme ve başlangıç zamanı, enerji seviyeleri artıyor ve yeni fırsatlar kapınızı çalıyor. Kendi hedeflerinize odaklanmak ve cesur adımlar atmak için ideal bir zaman. Sevgili Boğa burçları, Boğa burçları için bu dönem iç dünyalarında derin bir dönüşüme işaret ediyor. İç kaynaklarınıza yönelme ve kendinizi ruhsal ve duygusal olarak yeniden keşfetme fırsatınız var. Sevgili İkizler Burçları, İkizler Burcu için sosyal çevre ve arkadaşlık ön planda olacak. Bu dönemde yeni insanlarla tanışabilir, mevcut ilişkilerinizi güçlendirebilir ve toplum içinde daha aktif bir rol alabilirsiniz. Sevgili Yengeç Burçları, yengeçler için kariyer ve kamusal imaj alanlarında önemli gelişmeler yaşanabilir. Meslek hedeflerinize ulaşmak ve toplumdaki görünürlüğünüzü artırmak için daha fazla fırsat bulabilirsiniz. Sevgili Aslan Burçları, Aslan Burcu için bu bir genişleme ve öğrenme zamanı. Yeni deneyimlere açık olun ve uzak yerler ve farklı kültürler hakkında daha fazla bilgi edinme şansınız olacağını unutmayın. Sevgili Başak Burçları, Başaklar için bu dönem finansal ve duygusal paylaşımın ön plana çıktığı bir dönem. Ortak kaynaklar, miras ya da borçlarla ilgili önemli konular gündeme gelebilir. Sevgili Terazi Burçları, Terazi Burcu için ilişkiler ve ortaklıklar önem kazanıyor. Bu dönemde mevcut ilişkilerinizi derinleştirebilir ya da yeni ve önemli ortaklıklar kurabilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, Akrep Burçları için günlük rutinlere, sağlık ve hizmet alanlarına odaklanma zamanı. Kendi sağlığınıza daha fazla dikkat etmek ve iş hayatınızda verimliliği artırmak için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sevgili Yay burçları, Yay burçları için yaratıcılık, aşk ve zevkler ön planda. Bu dönemde yeni hobiler edinebilir, romantik ilişkilerinizde bir canlanma ya da çocuklarla ilgili mutlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, Oğlak burçları için aile ve ev hayatı gündemin merkezinde yer alıyor. Aile ilişkilerinizde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Evinizi yeniden dekore etmek ya da taşınmak gibi konular gündeme gelebilir.
Sevgili Kova burçları, kovalar için iletişim, kısa seyahatler ve eğitim önem kazanıyor. Yeni şeyler öğrenmek, yaratıcı projelerde yer almak ya da kardeşleriniz ve yakın çevrenizde ilişkilerinizi güçlendirmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sevgili balık burçları, balıklar için finansal konular ve özdeğer duygusu ön plana çıkıyor. Finansal durumunuzu iyileştirmenin, yeni gelir kaynakları bulmanın ya da özgüveninizi artırmanın tam zamanı. Bu dönemde her burcun potansiyelini en iyi şekilde kullanması ve astrolojik enerjileri kendi lehine çevirmesi de mümkün. Astrolojik yeni yılın size ve çevrenize getireceği olumlu değişimleri fark etmeye hazır olun. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize astrolojik yeni yılınızı kutluyor. Hepinize güzellikler getirmesini diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.